Rahatınız bozulmasın diye, hangi doğrudan vazgeçtiyseniz, o fiyata satıldınız demektir.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun bu sözü sadece bir uyarı değil, insanlık tarihinin en büyük sınavlarından birinin özeti. Peki, rahatımız bozulmasın diye nelerden vazgeçiyoruz? Adaletin peşinden gitmek yerine sessiz kalmayı seçtiğimiz her an aslında en değerli olanı vicdanımızı satıyoruz. Sırf daha fazla kazanmak, daha kudretli görünmek, güce sahip olmak uğruna nelerden feragat ediyoruz? Bir anlık zaferler sonsuz kayıplara dönüşüyor. Hırsın, açgözlülüğün peşinden giderken insanlık onurunu, dostluğu, hatta kendimizi kaybediyoruz. Başarı diye adlandırdığımız şeyler aslında en derin kayıplarımızı gizleyen maskeler değil mi? Ne pahasına olursa olsun elde edilen iktidar, bu uğurda kaybedilenlerden değerli mi? Belki de en büyük kayıp, ruhumuzu ve insanlığımızı farkında olmadan çoktan bir yerlerde unutmamızdır.